Hepinize merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle beraber Avataria'da gelen kodları söyleyeceğim ve yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Benim yurttan arkadaşım olur. En sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Evet arkadaşlar, şimdi size kodları göstereceğim. Şimdi ee, yazayım ben. Buraya yazayım. Siz de oradan kodu geçirebilirsiniz. Eee, şu anda evet. Evet arkadaşlar, ilk kodumuz size söylüyorum. Yazayım daha doğrusu. İlk kodumuz bu. İkinci kodumuz arkadaşlar ise bir maske. Bu maske şeyi, öbürü de şeyle arkadaşlar, e, bir tane ayıcık veriyordu. O da iki yüz yirmi iki ev konforu. Şimdi arkadaşlar burada bir tane raf ve bir tane şey veriyor. beş yüz elli beş tane de şu yeni gelen yılbaşı paralar olan var ya, onlardan veriyor arkadaşlar. Onlardan, onun da kodunu yazayım. Onun kodu bu. Şimdi arkadaşlar burada size ee, ben bunu yazmadım mı lan? Ben bunu nerede yazdım? Ha, aynen yazdım. Şimdi arkadaşlar öbür kodumuz da şu. E, iki tane e, e, turta veriyor. Beş tane havai fişek ve iki bin yirmi bir tane oyun parası, yani alt şunlardan şunlardan veriyor, hemen göstereyim. Şu şu bin altı yüz doksan dörtten olandan. Onun ve bir tane de şişen kar tanesi veriyor. E on iki ev konforu. Onun kodu N Y iki bin yirmi bir. Onun kodu bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane, Allah bunlar ne ben de bilmiyorum. Ama on beş tane gold veriyor. Birkaç tane daha bir şeyler daha veriyor. Amani.
Evet. Bayağı bir kod birikti. Ben de bayağıdır video atmıyordum. Bir kişi bana video at demiş. Bir tane şeyde. Onu da sağ olsun Mustafa söyledi. Ben hiç yorumlara bakmıyordum. Birisi demiş ki artık video atsana la diye şey yapma Yiğit B S diye. O da onun için ben de video attım. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kod var. O belki işe, işe yaramayabilir ama ben işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. O yüzden o kodu da yazayım. Yaramazsa o çünkü iki gün iki gün sonra otomatikman kod iptal ediliyor. Şimdi dört güne çıkarılmış. Beşinci günde iptal ediliyor. Belki dördüncü günü kabul etmeyebilir. Ben gene de yazayım. Bu da şey veriyor. Bir tane gene aynı beş yüz elli beş tane o K size az önceki gösterdiğimden veriyor. Ve bir, az önce bir tane de yıl e, ışık veriyor. Işık gibi bir şey. Ve bir tane de bir tane daha kodumuz var. O da işe yarar mı bilmiyordum. Ondan sonra kodlarımız sona eriyor arkadaşlar. Ava Ava Gold Gift yirmi bir. Bu da arkadaşlar bir tane nasıl diyeyim? İşte buz mumlarından veriyor. Ondan sonra kodlarımız bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar kodlarımız böyle. Ben kodları şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar kodlarımız bu kadardı. Evet Mustafa.
Efendim.
YouTube'a, YouTube kanalıma çıktı. Ne düşünüyorsun?
Ee, yani e, abone olsunlar, like atsınlar, yorumlara yazsınlar, yorum yazsınlar. Ee, emek veriyorsun sonuçta sen de.
Hmm.
Yani bu kadar.
Evet arkadaşlar Mustafa böyle diyor. Aynen arkadaşlar burada birçok bizim emeğimiz var. Ben birçok arkadaşlarımla video çekmeye çalıştım ama bir türlü olmadı. Nasip Mustafa'ya çıktı. Evet arkadaşlar burada videomuzun sonuna eriyoruz. Avataria kodlarımızı paylaştım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar Mustafa'nın dediklerini ben de söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.